MÜHSİN FAHRİZADE ve bilim insanları. En büyük günah, zor zamanlarda harekete geçmemekten daha büyük bir günah yoktur. Şehit Muhsinzade ile birlikte toplam altı İranlı bilim insanı katledildi. Aynı şekilde Suriye'de iki nükleer fizik uzmanı aileleriyle birlikte öldürüldü. Mısırlı Profesör Semira öldürüldü. Irak, Suriye, İran, Mısır, Filistin, Lübnan, Kanada, Almanya, Fransa, Belçika ve Avusturyalı, Avustur, Avusturyalı uzmanlar öldürüldü. Bunları kim ve neden öldürüyor? Cevap açık. Nükleer güç olmak isteyen ve düşman gördüğü ülkelerin nükleer fizik alanında faaliyet göstermesini istemeyen ve kendilerini ve kendilerini sevmeyen, kendilerine hizmet etmeyen bilim insanlarını öldürüyorlar. Sırp bilim insanı Tesla'nın hayatını inceleyin lütfen. iki bin yedi yılında Suriye'de nükleer tesis adı altında bir binayı bombalayan İsrail geri dönüşte Türk hava sahasını kullandı. Zaten bunların etkili olmalarının sebebi bu ülkelerin içindeki hizmetçilerini kullanmak ve güçlü devletlerin eteğine tutunarak kendilerine karşı direnenleri yok etmek.
iki bin üç iki bin sekiz yıllarında birçoğu nükleer fizikçi olan yedi yüz üniversite hocasını öldürdüler. Bu olay Irak'ta oluyor. Irak'ta birçoğu fizikçi olan yedi yüz üniversite hocasını öldürdüler. İsrail kendilerine hizmet etmeyen bilim insanlarını öldürüyor. Muhsinzade'nin öldürülmesinden sonra İran'ın hata yapması için kışkırtıyorlar ve bir bahane bulup İran'a saldırmak için her türlü planı ve organizeyi yapıyorlar. İlginç garip işler var. Mesela Türkiye Katar ile dost ama Amerika bütün askeri operasyonları Katar'daki üslerinden yapıyor. Bir de bizim ülkemizde Kürecik üssü var. İran İsrail'e füze attığında İsrail'e haber veriyor. Aynısı Katar'da da var. A B D, Amerika, İran gerginliğinde veya İsrail-İran gerginliğinde Türkiye kimin yanında yer alacak? Türkiye ile İsrail ilişkileri, özellikle askeri ilişkiler çok güçlü. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi'de İsrail, İsrail'e ilk giden Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı. Ankara'da Sincan olayından sonra askerin eli güçlenip siyasi rolü arttı. bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana askeri anlaşmalar hızlı bir şekilde genişledi. Tansu Çiller iktidarı döneminde birçok anlaşmalar ve özellikle nükleer anlaşmalar yaptılar. Şimdi Türkiye elçiliklerini değiştiriyor. Bu normal olabilir. Fakat ilişkiler anlamlı. Hakan Fidan meslektaşı Cohen'le görüştü ve sonra İsrail'de okumuş olan Ufuk Ulutaş İsrail'e büyük elçi oldu.
İsrail de bundan çok memnun. İsrail medyası böyle diyor. A B D'de okuyan Murat Mercan, Amerika elçisi, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un arkadaşı olan Ali Onaner, Fransa elçisi. Teknolojik şirketlerle işbirliği devam ediyor. İsrail teknolojik şirketlerle işbirliğine devam ediyor. Netanyahu Türkiye'yi ziyaret ederse şaşırmayın. Benim merak ettiğim İslamcı geçinen Türk medyası ne diyecek? İsrail nükleer bir cephanelik ve kimseyi de tanımıyor. İran'daki nükleer faaliyetleri istemiyor. Oysa İran'daki nükleer faaliyet Şah ile A B D arasında başlamış. Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dörtte A B D Atomik Enerji Komisyon Başkanı Doktor Reynane İran'a gidip nükleer silah işini organize etti. İran İslam devrimi olunca İmam Hümeyni nükleer teknoloji aykırıdır fetvasını verdi. Şimdi Faslı bir Yahudi olan Vanunu bin dokuz yüz altmış üç yılında ailesiyle birlikte İsrail'e göç eder. Dimona Nükleer Silah Araştırma Merkezi'nde çalışan Vanunu, İsrail'deki nükleer cephaneliği dünyaya duyurur. Vanunu uzun, uzun yıllar işkence altında İsrail zindanlarında kaldı. Burada ilginç bir şey belirtmek istiyorum. Irkçı, ayrılıkçı, faşist Güney Afrika Başkanı Vorster, Hitler'den yana olmuş biri olarak İsrail tarafından cezalandırılması gerekirken, çok ilginç, cezalanması gerekirken bin dokuz yüz yetmiş altı Nisan'ında İsrail'i ziyareti sırasında İsrail'de devlet töreniyle karşılandı.
Bu yüzden İran, Güney Afrika ve İsrail devletini tanımadı. İsrail bu tür yöneticilerle güç oluyor. Onun için bu konuya dikkatinizi çekmek istedim. İran nükleer silahlarla ilgili tüm Uluslararası Atomik Enerji Kurumu denetimine açmış olduğu halde İsrail nükleer silahlarla ilgili hiçbir anlaşmayı kabul etmiyor. İsrail nükleer cephanedir. Ama hiç kimse ağzını açıp ona bir şey diyemiyor. Bu yüzden dünyadaki Müslüman, Hristiyan, din, inanç fark etmiyor. Kendisine karşı olan ve kendilerine hizmet etmeyen bütün nükleer fizik uzmanlarını katlediyor. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Son dönem bu gündeme geldi. İzliyorum medyada. Acayip acayip fikirler, konuşmalar var. Kimse gerçekleri tam olarak yansıtmadığından bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan'da okuduğu şiir ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Aras'ı ayırdılar, mil ile doyurdular. Evet, bu şiirden bir kargaşa meydana geldi. İran milletvekilleri anlayıp dinlemeden sazan gibi hemen bir şeyler imzaladılar, topladılar. Tabi bu büyük bir yanılgı ve hata. Aras Nehri Anadolu'dan başlar. Azerbaycan'a dökülen bir nehirdir. Bu şiir Vahapzade'nin olduğunu söylüyorlar ama bu şiir Vahapzade'nin şiiri değildir. Niye değildir? Delilleri sunalım. Hüseyin Feyzullah'ın Azerbaycan Bayat, Bayatıları isimli eseri Tebriz Hicri bin üç yüz altmış üç.
Marmara Üniversitesi, Türkiye Araştırmalar Enstitüsü, İstanbul, sayfa kırk bir. İran Türk Edebiyatı Antolojisi, Atatürk Üniversitesi Yayınları, No dokuz yüz yirmi, sayfa on yedi, Erzurum. Azerbaycan Edebiyatı Antolojisi, bin dokuz yüz doksan sekiz, cilt üç, sayfa dört yüz seksen yedi. Bunlar bu şiirin anonim halk şiiri olduğunu söylüyor ve ispatlıyorlar. Şimdi burada bir şey belirtmek istiyorum. Burada önemli olan şudur ki bir bilgi var. Bir bilgi ortaya atarsın. Bir, bir bilgi eline gelir. Bu bilgiyi nasıl kullanırsın? Nasıl değerlendirirsin? Bunu hangi amaçla kullanırsın? Burada önemli olan bilgiyi nasıl kullanabildiğindir. Şimdi bu şiiri bir bilgi olarak kabul edelim ve bunu nasıl kullanıyor emperyalizm? Bu şiir iyi amaçlı da olabilir, kötü amaçla da kullanılabilir. Bu sizin bilgiyi kullanmanıza bağlı. Şimdi bu bölge Azerbaycan İran'a ait bir yer idi. Rus çarı bu bölgeyi işgal edince bugünkü Azerbaycan meydana geldi. Kısaca olay bu. Yani bu Azerbaycan İran'a ait bir yer. Rus çarı işgal ediyor, toprakları alıyor. İşte bugünkü Azerbaycan. İşin kısaca özeti bu. Peki burada bu bilgiyi iyi ve kötü olarak değerlendirirsek iyi yönü gerek Azerbaycan, gerek İran, gerek Türkiye'deki insanların, halkların bir araya gelip güç olmasını bu şiirde kastederek söylersek bu faydalı. İran, Azerbaycan, Türkiye birleşti. Kime karşı? Emperyalizme karşı, Türkiye'yi bölmek isteyenlere karşı. Güzel.
Kötü amaçla da kullanabiliriz bunu. Bir, Sayın Cumhurbaşkanı'na bu şiiri kim, neden, nasıl, neden servis etti? İki, bu şiiri İran'ı parçalamak isteyenler İran'daki Türkçü akımları harekete geçirmek ve İran'ı, İran ile Türkiye arasını açmak için bu tür oyun oynayabilirler. Çünkü İran'ın güneyinde yaşayan, Güney Azerbaycan dediğimiz bölgelerdeki Türklerle Azerbaycan Türklerini parçalamak. Peki bu şiirden sonra İran'da, Azerbaycan'da, İran Azerbaycan'ında, Tebriz'de özellikle bundan Türkler çok memnun kaldı. İran'ın diğer bölgelerinde de Türkler var. Şimdi bu bilgiyi kötü amaçla kullanmak isteyenler ne yaptılar? Bunu servis edebilirler. Bunu organize edebilirler. Bu şiirden faydalanabilirler. Yani anlatmak istediğim bilgiyi sizin kullanmanıza bağlı. Dolayısıyla İsrail, A B D, İngiliz yeryüzünde çok büyük sinsi planlarını uygulamak için her şeyi deniyor. Fakat şunu bilmiyorlar. Şunu bilmiyorlar. Aslanın yatağına giren, aslanın yatağına giren parçalanmayı göze alır. Onun için diyorum ki en büyük günah zalim ve zorbaların hakim olduğu bu zor zamanlarda harekete geçmemekten daha büyük bir günah yoktur. Ve sonra şunu söylemek istiyorum ki, şunu söylemek istiyorum ki, karanlık gölgeler arasından bize uzatılan hançerlerini görmediğimizi zannediyorlar.
Üç dört tane at sineği cesaretli, yiğit bir atı doğru bildiği yoldan alıkoyamaz. Onu engelleyemez. Dünyanın her yerinde, gerek İran, gerek Türkiye'de bu zalimlere hizmet eden satılmış bir sürü hain ve işbirlikçi.